Abdullah Dursun ismim. Ee, Biyomedikal mühendisiyim. Erciyes Üniversitesi'nde e, Mühendislik Fakültesinden mezunum. Ee, Samsun'da Tekkeköy'de organize sanayide tıbbi cihaz üretimi yapan bir firmada dört sene kalite yönetim departmanında çalıştım. Ee, bu dört senenin sonunda her zaman dört sene içerisinde her zaman kendi işimi yapma isteği vardı. Babam ziraat mühendisi. Bizim ailemiz zaten çiftçi, çiftçilikle uğraşıyor yıllardır. Babamgil çilek yetiştiriyordu. Baktım, hoşuma gitti benim de. Hani neden Bafra'ya dönüp de, Tekkeköy'den Bafra'ya dönüp kendim yapmayayım dedim. Bu şekilde çilek yetiştiriciliğine karar verdim. Çilek yetiştiriciliğine geçen sene Mayıs ayında başladım. Ee, bizim Bafra'da zaten çilek sezonu genelde Mayıs başında başlar. İklimlere, iklimsel değişikliklere göre. Çok sıcak geçerse Nisan on beşte de başlayabilir. Geçen sene Mayıs'ta başladık biz bu işe. Dönüme yaklaşık iki ton alabiliyoruz Bafra'da. Geçen sene iki buçuk dönümlük bir arazide çilek yetiştirmeye başladım. Bu sene o iki buçuk dönümü altı dönüme yükselttim. İşte inşallah seneye dokuz dönüme yükselteceğim. Fiyatlar çok değişken oluyor kaliteye göre. Şu an Samsun halinde on liraya da çilek bulabilirsiniz. yirmi beş liraya da çilek bulabilirsiniz. Ee, ben ürünlerimin çoğunu Samsun haline gönderiyorum. Benim ürünlerim genelde yirmi iki lirayla yirmi lira arasında Samsun halinde alıcı buluyor. Yani bu kaliteyi yakalamak e, çok kolay değil. Biz Antalya'dan e, özel danışman tuttuk. Çilek konusunda uzman bir danışman. Bu danışmanın tavsiyesi üzerine e, kendi gübre programımızı, sulama programımızı, ilaçlama programımızı o şekilde gerçekleştiriyoruz. Tarlada iki çeşit çilek var. E, bir dönümü Sweet Charlie cinsi, beş dönümü de Ruby Gem cinsi. Sweet Charlie e, daha tatlıdır Ruby Gem'e göre. Daha çok e, müşterilerimiz Sweet Charlie'yi reçellik olarak isterler. Çünkü Ruby Gem'e göre birazcık daha Ufak boyuttadır. Ama e, seneye Sweet Charlie cinsinden vazgeçiyorum. Çünkü e, farklı cins ekmek birazcık problem yaratabiliyor. Yani Sweet Charlie mesela Samsun halinde çok fazla talep edilmeyen bir cins. Daha çok Rubigem istiyorlar. Çünkü Rubigemler tek boy oluyor. Birazcık daha iri oluyor. Ee, çok yumuşak değil. Birazcık daha sert Sweet Charlie'ye göre. Sweet Charlie birazcık daha yumuşak. Rubigem'e göre çok tatlı. Çok tatlı olduğu için de çabuk bozulabilen bir cins. Ama Rubigem öyle değil. Rubigem'in raf ömrü Sweet Charlie'ye göre birazcık daha fazladır. Ee, bu yüzden ben hani Sweet Charlie'yi bir dahaki sene yapmayı düşünmüyorum. Zaten fidelerini siparişine verdik. Yani dokuz dönümün tamamını Rubigem cinsinden yapacağım. Üretim maliyetlerimiz geçen yıla oranla çok fazla artış göstermekte. Ee, geçen yıl aldığımız gübreler yani beş katına, altı katına kadar çıktı. Hani aldığımız ilaçlar iki katına, fideler yine aynı şekilde iki katına çıktı. Ee, bu anlamda yani bizim gerçekten bir şeyler kazanabilmemiz için yani üretim maliyetlerinin düşmesi lazım ya da biz bu çileği yirmiye yirmi ikiye değil de otuza satabilmemiz lazım. Ama otuza da satamıyoruz çünkü e, halkın alım gücü buna yeterli olmadığı için yani çileğe otuz lira, otuz beş lira veremiyor. Yani bu yüzden e, bizim karımız geçen yıla göre biraz daha azaldı. Yani bu anlamda yani gübre fiyatlarının, özellikle de mazot fiyatlarının yani düşürülmesi e, üreticinin çok büyük avantajını olacaktır.